Son yıllarda özellikle domuz popülasyonlarının arttığı bir gerçek. Samsun genelinde de özellikle tarım arazilerine domuzların popülasyonun artması neticesinde ciddi anlamda zararlar verilmekte. Biz bu konuda tarım il müdürlükleriyle ve ilçe müdürlükleriyle yaptığımız hasar zararları neticesinde domuz avı ile kontrol, mücadele amaçlı domuz avları planlamaktayız. Ve avcıların domuz avı noktasında sürek avlarını teşvik etmekteyiz ve popülasyonu dengelemek gibi bir mücadelemiz var. Bunun haricinde de bu yıl inşallah yapacağız. Av turizmi yapan acenteler üzerinden yine domuz popülasyonları dengelemek adına av turizmine konu etmeyi düşünüyoruz. Samsun genelinde avcılığın temeli göçmen kuşlar biliyorsun. O da 26.10.2024'te başlayacak ve av sezonunun kapanmasıyla sonlanacak. Yani burada genelde ördek türleri, çulluk, su çulluğu, yeşilbaş, çamurcul ve buna benzer hayvanlar ağırlıklı olarak ava konu olan hayvanlar ve göçmen kuşlar. Tabii bu bir tercihtir ama tabii domuz popülasyonlarının dengelenmesi için bu konuda düzenli av, sürek avlarının yapılmasını biz de teşvik ediyoruz ve destekliyoruz. Evet, avcılık sezonu başlamadan önce kurumsal olarak öncelikle kendi personelimize av eğitimleri veriyoruz. Avcılıkta, av korumada ve biyolojik kaçakçılığı korumada neler yapmamız gerektiği kanun ve mevzuat ölçüsünde tüm illerde, yani bölge müdürlüğümüze bağlı 5 ilde düzenli olarak eğitimleri veriyoruz ve eğitime verildiğimize dair sertifikalarını memur arkadaşlara vermiş oluyoruz. Onun haricinde yine av sezonu başlamadan önce Jandarma Teşkilatı'nın il ve ilçelerdeki birimlerine 4915 sayılı Kara Avcılık Kanunu ve biyolojik kaçakçılığı koruma noktasında eğitim ve seminerler veriyoruz ve avcılığa böyle hazırlanıyoruz. Bölgemizde 24.8.2004 tarihinde, 24 tarihinde av sezonu başlamış olacak.
Av sezonu yine bölgemiz için 3. grup hayvanlar için av sezonu 26.10.2004'te başlayıp 02.03.2025 tarihinde av sezonu kapanmış olacak. Ava serbest günler cumartesi, pazar ve çarşamba günleri yapılacak. Onun haricinde resmi tatil günlerde av sezonu açık olacak. Üçüncü grup kuşlar ve yaban domuzu için, üveyik için de salı günleri av serbest olacak. Samsun'da ava kapalı alanlarımız 19 Mayıs ilçesindeki Engiz Deresi'nden başlayıp Yaka kente kadar olan alan Samsun-Sinop Karayolu'nun deniz kısmı tamamen ava kapalı. Kızılırmak Deltası sulak alanı ve ÖÇK alanı, özel çevre koruma alanı yine bunun içinde kalıyor ve ava kapalı. Ladik ilçemizdeki Ladik Gölü sulak alanımız ava kapalı. Çarşamba'da bulunan havaalanının yan tarafında Hacı Osman Tabiat Koruma alanımız ava kapalı. Yeşilırmak Deltası Siment Gölü'nün yaban hayatı geliştirme sahasının olduğu bölge ava kapalı. Onun haricinde yine tabiat parklarımız olarak bilinen yerlerimiz tamamen ava kapalı alanlar. Av şube müdürlüğümüzden avlanma belgelerini almaları gerekiyor. Daha sonra Merkez Av Komisyon kararı doğrultusunda yayınlanan temel kurallara, avlanma ilgili temel kurallara uymaları gerekiyor. Bunun için de öncelikle avcı programımızda Android telefonlara yüklenen avlak sınırlarını belirlenen programlar var. Bunları telefonlara yüklemeleri ve gidecekleri avlaktan bu sistem üzerinden öncelikle kotalarını, avlanma kotalarını, avlanma izinlerini almaları gerekiyor. Diğer bir desteğimiz de yine avcılara 0850 888 006 telefon hattımızdan yine avlanacakları yerin avlaklarla ilgili izinlerini almaları gerekiyor. Bunun haricinde avcılarımızın dikkat etmeleri gereken yasak bölgelere girmemeleri, izin aldıkları avlakta avlanmaları, MAK'ta belirlenen avlanma kotalarına dikkat etmeleri, gece avlanmamaları ve de belirlenen limitleri aşmamaları, tüfeklerinde bulundurması gereken takozları bulundurmaları, bu konulara dikkat etmeleri gerekiyor. Avcı memur programımız bizim kendi personelimizin av korumada kullanılan, değerlendirdiğimiz personelin kullandığı bir program. Bu programda avlakların sınırları bellidir. O avlakta o gün için avlanma yapan avcıların konumlarını biz görüyoruz. Onlar bizim konumumuzu göremiyor. Dolayısıyla avcıların Avlandıkları yerler, yasak bölgelere girip girmedikleri noktasında ve bireysel noktasal takiplerini yaptığımız kendi personelimizin kullandığı bir program. Av kontrolünde öncelikle şunu söyleyeyim. Sahada görev yapan tüm personelimizin yaka kameraları var ve görev esnasında bu yaka kameraları açık ve anlık kayıt yapmakta. Bunun haricinde özellikle sulak alanlar dediğimiz insanların yürüyerek zor gittiği alanlarda ve takibi zor olan alanlarda dronlarla av kontrolü yapmaktayız. Bir de fotokapanları belli noktalara, değişik noktalara kurarak kaçak avcılık yapan insanların fotokapanlar üzerinde kayıt yaparak tespitlerini yapmaktayız. Samsun ilimizde aktif olarak 4000 civarında avcımız kayıtlı sistemimize. Bunlardan 3100 kişi avcılık avlanma belgesi almakta ve fiil olarak sahada av yapmakta.
Derneğimiz onur etti.
Hazır. Nişan al. Ateş.